Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Pazıyla aranız nasıl? Bu videoda besleyiciliği ve doyuruculuğuyla bilinen pazı kavurması tarifi paylaşacağım. Siz bu yemeği yoğurtlu mu yoksa yoğurtsuz mu tercih edersiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi sabırsızlıkla bekliyorum. Yıkadığım bir bağ pazı yaprağını doğruyorum. Tavaya 4 yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet ince doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Ocağımız orta ateşte olsun lütfen. Soğanlar pembeleştikten sonra üzerine bir adet ince doğranmış kırmızı kapya biberi ekliyorum ve birlikte kavuruyorum. Daha sonra üzerine 4 diş ezilmiş sarımsağı ekliyorum ve kavuruyorum. Üzerine yarım çay kaşığı tuzu ekliyorum. 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Salçanız tuzluysa tuz eklemenize gerek kalmayabilir. Bu konuya dikkat ediniz. Salçayı kavurduktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyip kavurmaya devam ediyorum. 1 yemek kaşığı önceden suda bekletip yıkadığım pirinci ekliyorum. Doğradığım pazı yapraklarını da ekliyorum. Üzerine yarım çay kaşığı tuzu serpiyorum ve karıştırıyorum. Son olarak da ocağımın altını kısıp 1 çay bardağı suyu ekliyorum ve karıştırarak tavanın kapağını kapatıyorum. Karıştırıyorum. Tavanın kapağını kapatıyorum. Pirinçler yumuşadı ve pazı da mis gibi pişti. Pazı kavurması servise hazır. Pazı kavurması hiç bu kadar pratik ve lezzetli olmamıştı. Bu tarifi denerseniz yiyen herkesten övgüleri toplayacaksınız. Sağlıklı ve doyurucu olan pazı kavurması tarifini yapmak için zaman kaybetmeyin. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.